Merhaba oyun severler. Sizinle gene bir Call of Duty bölümüne daha karşınızdayım. Bugün Battle Royale oynayacağız. Tabii ki muhafızımızı seçtik. Şöyle Battle Royale sevenleri görelim. Bir birincilik daha gelsin. İkinci Battle Royale'im. İlkinde birinci olmuştuk. Sizler de izlediğiniz izlemeyenler için videolarda var. Ee, gene ikincisinde de gene bir birincilik daha gelsin istiyoruz. Bakalım neler yapacağız. Yeni güncellemeler geliyor oyunumuza. Muhafızı seçtik arkadaşlar. Yeni sınıf becerisi geliyor. Bakalım neler olacak. Son beş saniye. Mevlüt Kayan ailesi olarak birinciliği hak ediyoruz. Birinci olmayı istiyoruz ve bu oyunu güzel oynadığımıza inanıyoruz arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Like atıp destek atanlar, abone olanlar, hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Doşka atlayalım. Bunu işaretledik hemen. Atlayışımızı yaptık. Etrafımızda adam var mı diye kontrol edelim. Temiz. Hemen silahımızı bulalım. Bir A K kırk yedi denk gelirse mükemmel olur. Hadi bakalım. Arkadaşlar destek verin. Video çekmeye devam edelim. Şöyle eğlenceli güzel videolar çıksın ortaya. Hemen silahımızı alalım arkadaşlar. Keklik gibi avlamasınlar biz sonra.
I wanna rock right now.
Güzel.
Okay.
Adam var, adam var, adam. İşte bu. İşte bu. Azrail tanıştı. Varan bir. Derdimiz birincilik. Karşı karşıya affetmem. Güzel oldu. Oldu, bir heyecanlandım arkadaşlar. Maçın başında ölmek istemem çünkü. Pek bir şey çıkmadı ama. Güzel silah. İşte bu. İşte bu. Silahımızı bulduk sayılır. Artık elli. A K yüz on yedi yedek geldi. İşte bu. Benim derdim bu silahtı veya A K kırk yedi idi. İkisi güzel silah. Nerede bu adamlar?
Arkadaşlar Battle Royale sevenleri görmek istiyorum. Yorumlarda da belirtirseniz çok iyi olur. Bir çatışma var ama A K kırk yedi'de denk geldi, güzel oldu. Ama almadık. Nerede bunlar?
As a maniac on the beat.
Çok iyi oldu be.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем.
on iki. Adrenalimizi alalım. Adrenalin verelim. Mevlüt Kaya yirmi birincilik derdi. Hadi bakalım. Şöyle bayram önü güzel bir video çıksın. Birincilikler bizim olsun. Battle Royale'de. İkinci defa attığımız Battle Royale'de tekrar birinciliğimiz gelsin arkadaşlar. Adam var sandım ama
Chip terminal is almost ready.
iki kişi temizledik şimdiye kadar. Bakalım.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Nerede bu adamlar arkadaşlar? Karşımıza çıkmıyorlar. Çipimizi yükseltelim. Çip yükseltmeye gidelim hemen. Helikopter almaya gidelim arkadaşlar hemen bir. Helikopterimizi alalım. Çipimizi yükseltelim. Sonra pat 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 devam edelim. Adam var arkadaşlar.
İşte bu. Şu üçüncü adam. Varan üç. Tek atışta öldürmeyi hedefledim ama arkadaş hareketli çıktı. Önemli değil. Önemli olan kill. Hadi bakalım.
Airdrop has been delivered.
Adam var, sıkıyor ama nerede? Dostum. Varan dört. Ölümüne geldin, ölümüne. Arkamda olduğu halde öldüremedi ya. Şöyle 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 devam edelim. Hareketli hareketli olsun. Bize bu yakışır. Dört tane temiz adam vurduk. Neredesiniz? Çipimizi yükseltelim arkadaşlar.
Players are eliminated.
O iş tamam. Çipimiz yükseldi.
Skill chip ready for upgrade.
Güzel. Airdrop'a gidelim. Arkadaşlar dediğim gibi Call of Duty Battle Royale oynayanları görmek istiyorum. Yorumlarınızı belirtin. Tabii ki benim derdim şu an sadece birinci olmak.
Airdrop has been delivered.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Nereye gitti o? Adam dalga geçerken bizi öldürmesin de. Varan beş.
Beşinci adamı da temizledik. Şurada bir daha. Merhaba. Varan altı. Arkadaşlar efsane gidiyoruz. Devam edelim. Adrenalin alalım. Evet. Nerede o? Nerede o? Tepede çıkmış. Şansını fazla uğradım dostum. Varan yedi. Bir de sırtımızdan vuruyor ya. Devam ediyoruz. yedi kişi öldürdük arkadaşlar. Birincilik bizim hakkımız. Tabii canımız çok az. İnelim hemen, hemen inelim. Bir şey çıkmadı. kırk iki kişi kaldı arkadaşlar. Zaten yedisi. Adam var. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun sen?
Chip terminal is almost ready.
Orada saklandı orada. Evet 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 evet. Bu bot galiba arkadaşlar. Önemli değil. Bot bot fark etmez. Varan sekiz. Son kırk kişi.
The safe zone is collapsing.
Yeni güncellemeler gelecek arkadaşlar oyuna. Karşıda adam var. Gibi gördüm ama ya saklandı ya da yok arkadaşlar. Veya saklandı. otuz dokuz kişi kaldı arkadaşlar. Biz hariç otuz sekiz kişi. Ama birincisi biz olacağımız için fark etmiyor. Şöyle güzel ölümlerle güzel bir birincilik, güzel bir video çıksın. doksan bir abonem için. Küçük bir aileyiz ama biz bize yeteriz diyoruz. Video çekmeye, Call of Duty oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Başka da oyun videoları isteyenler yorumlara yazabilir arkadaşlar. Onlar için de başka videolar çekebilirim. otuz altı kişi kaldı. Neredesiniz la? Gençler. İkidir sekiyor ama. Seni denk getireceğim oğlum. Sen mi ben mi? Hadi bakalım. İşte bu. Çok iyi arkadaşlar. Bir önümüzde bir arkamızda hala aynı yerinde. Hala aynı yerinde var. Geliyor, bana doğru geliyor. İşte bu kadar. Varan son arkadaşlar. Son yirmi yedi can. Bakalım geliyor. Bir önümüzden bir arkamızdan iyi ölmedik. Oradan iyi sağ çıktık. Bakalım. Keskin nişancıyla denedim, olmadı. Abi karşı adam var. Temiz. Varan on bir. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Alan daraldıkça tabii hepsi denk geliyor artık. İşte benim silahım. İşte benim silahım. Son on altı kişi. Hatta on beş. Heyecanlı oluyor bu maç. Şöyle hızlı gidelim. Hızlı gidelim. Şurada bir adam var galiba. Orada bir adam gördüm gibi. Evet, evet, evet. Tam çatışmanın ortası.
İşte bu be, en sonunda ya. İşte bu. Bu tek de oldu, güzel oldu. on bir kişi kaldı. İşte bu be. İyi denk geldi, iyi denk geldi arkadaşlar. Son sekiz kişi. Ve MEVLÜT KAYAN yirminin birinciliği geliyor mu? Bakalım. Aslında bizim yerimizi hiç kıpırdamasak da olur. Şöyle içeri doğru. Bakalım bir. Son üç kişi kalmış arkadaşlar bu arada. Bence biz birinci hak ettik. on dört kişi vurduk. Kolay değil. Son üç kişi. Nerede bu gençler? Şöyle yukarı doğru çıkalım. Bir önceki video tam burada arkamızdan sıkıyordu bize. Yine aynısı olmasın.
Chip terminal is almost ready.
İzlemeyenler için iste-, izleyebilirler arkadaşlar. O da güzel bir video oldu. Şurada kimse yok. Son iki kişi arkadaşlar. Ya ben onu ya o bizi, bakalım. Birinci olamasam da bu videoyu atacağım arkadaşlar. Emin olun.
The safe zone is collapsing.
Hep aynı birinci oldu videoyu atayım demeyin. Video çekmeye başlıyorum. Sonuçtan atıyorum ve silah sesi. Oy. Nereden sıkıyorsun? Nereden sıkıyorsun? Adam bulamadım. Senin yerini bulacağım dostum. İşte bu. Hayırdır? Son bir kişi. Yukarı çıkmış bizi oradan avlamaya çalışıyordu ama unuttuğu bir şey vardı. Biz kolay ölmüyoruz. Son bir kişi arkadaşlar. Ya ben onu ya o beni. Neredesin bakalım dostum? Sen de büyük ihtimal içeridesin ama. Birincilik gelsin. Birincilik gelsin istiyoruz.
Only two players left. Almost there.
Nerede bu? Nerede bu?
İçeride misin acaba ya?
Chip terminal is almost ready.
Karşıda mı? O sandım değilmiş arkadaşlar. Burada bir yerdesin ama neredesin?
The safe zone is collapsing.
Yakaladım seni. Yakaladım seni. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. İşte bu be. Gene birinci olduk. İkinci Battle Royale'imizde birincilik geldi. Bize de bu yakışırdı. Mükemmel gittik. Sanırım on altı veya on yedi kişi öldürdük. Mevlüt Kayan yirmi. İşte bu arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like. on altı adam öldürmüşüz arkadaşlar. Mevlüt Kayan yirmi görüyorsunuz. Bu videoya güzel bir like bekliyorum sizden. Abone olmayanlar abone olabilirler. Size çok teşekkür ediyorum. Battle Royale serisinin devamı için lütfen yorumlarınızı yazın. Abi devamını istiyoruz diye. Başka videolar için de yorumlar yazabilirsiniz. Onları da e, çekmeye çalışırım. Yorumunuza çok değer veriyorum. İzlenmelerinize çok değer veriyorum. Gene birinci olduk. Güzel bir savaş oldu. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.